Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay Özer. Bugün sizlerle beraber Cengiz Han iki dokuzuncu bölümü çekiyorum. Yanımda Anıl var. Hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk Berkay. Uzun zaman oldu kardeşim. Nasılsın?
Aynen, bir efsane çağırayım dedim ilk bölümden.
Efsaneler iyidir.
Aynen dostum. Birinci bölümden Anıl'ı tanıyorsunuz arkadaşlar. Çok kişi izlemiş, çok istek geldi ve dokuzuncu bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süre oldu arkadaşlar. Bilgisayarımla ilgili problemi hallettim. İnşallah videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz ve kanalımızı ilerleteceğiz. Ne çok konuştum lan.
Arkadaşlar, beni ne zamandır oyunda görmüyorsunuzdur. Ya oyuna başlama gibi bir amacım da yok. Zaten görmüşsünüzdür. Hala aynı şekilde duruyor üstüm. Zaten Berkay'ı kırmamak için videolara katılacağım sadece. Yani oyun içinde görmezseniz ya da yorumlara yazarsanız leveline göre ezik falan diye. Aldırış etmeyeceğim, bunu bilin.
Aynen. Eee, Anıl ba- ilk videolarda bayağı iyiydi benden başladığımızı hatırlıyor musun Anıl?
Aynen.
İlk videoyu da sen izledin, yorumda yazmışsın. Eee, arkadaşlar da orada belirtmiş falan. Eee, demişler falan iyisin. Bazıları da kötü demiş falan. iki bin bilmem kaç izlenmesi olmuş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Anıl şimdi ef çağır bakayım kardeş. Kardeş oyunda biraz aşağılaşmışsın sen ya.
Aynen aynen.
Kendini geliştir. Evet arkadaşlar, acemi bir şey göreviyle başlayalım isterseniz. Bu arada ben bir level atlamışım. Onlara bir basalım da abi. seksen beş, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Allah cezanı vermesin be. Yarım kaldı ya.
Halledersin şimdi bu görevi.
İnşallah dostum, sen varken hallederiz ya, sıkıntı yok.
seksen beş olmuşsun oğlum işte.
seksen dörde girelim o zaman.
Aynen.
Tamam. Geliyorum ben. Abi bu bölümde görevle şey e, level atlarsak bronşları takacağız arkadaşlar ve ha bu arada çizme ve tüfeğe de takmış olacağım. Bir saniye Anıl, şu şeyi takalım da. Kurşunu takayım abi, bir de çizmeyi giyeceğim değil mi? Başka bir eksik var mı dayı? Çok eksik var.
seksen beş seksen beşte tüm zırhı giymen lazım Berkay.
Aynen do dediğin gibi tüm zırhı şu an giydim sanırım.
Bir eldivenlerin eksik.
Ee, eldivenim var diye biliyorum.
O zırhın eldiveni değil sanırım, bir dakika. Ha tamam, takmışsın, sonradan geldi.
Taktım dostum, taktım. Her şeyi taktım. Eksik yok arkadaşlar. Vallahi oyunu da özlemişim gibime geliyor da.
<laughs>
Vallahi yemin ediyorum bilgisayarı özlemişim. Bugün açtım arkadaşlar, bilgisayarın içini temizledim. Ondan sonra fana falan kontrol ettim. RAM yuvalarını oynadım. Arkadaşlar benim e, sorunum şuydu. Ekran kartı anakartla beraber görüntüyü işleyip ekrana verdiği zaman ekranda yeşil sıkıntı oluyordu ve bilgisayar kendi kendine ekranı kapatıyordu. Bu sorunu nasıl çözdüm ben de bilmiyorum ki. Hallettik dayı, neyse. Ee, Anıl dostum burada sen kesebilecek misin? Gücün yeter gibime geliyor. Kaç levelsin bu arada, seni de bir kontrol edelim de. yüz level olmuşsun. Ee, kesebilir misin falan derken dedi. Sen kimsin lan, hayırdır lan der gibi. Kardeş sen hayırdır falan dedi. Baktık beş kişiyi bir anda takır tukur indirdin. Bir de biz aynen acıman yok dostum.
Artık şeyim yok ya.
Bir de biz
Yok ya öyle değil. Yani oynamayı bıraktım ya artık pek bir zevki kalmadı oyunun. Arkadaşlar şö- şöyle bir durum var.
kanka aynen. Oğlum bu ne lan? Ben de var ya. Yatıyorum kardeş hemen.
Gençler şöyle bir durum var. Hani bildiğiniz üzere oyun mitolojik oyun. Ama yani bilmiyorum Cengiz Han iki oyun görevlileri, Aranel falan ya da oyun görevli yardımcıları. Adı, adlarını hatırlamıyorum. Umurumda da değiller. Yani oyunun içine biraz ettiler. Yeni binekleri görüyorsunuz. Yani oyunda maddi fark ortaya çıkıyor.
Aynen.
Oyun zevki pek kalmadı veya işte kıyafetleri görmüşsünüzdür. Yok demir adam kıyafeti, yok robot zırhlar veya o tarzda şeyler getirdiler. Oyunun pek bir zevki kalmıyor ya öyle. Zaten yüz kırk level yüz kırk level civarları da bıraktı.
Dostum görev bitti bu arada. Sen konuşmaya devam et.
yüz kırk level civarları da bıraktı zaten oyunu. Görmüşsünüzdür artık sıkıcı, sıkıcılaştı oyun şey yaptıklarında. on tane O G'lere katılmayın. Zaten Facebook'ta falan görüyorum yorumlarınızı çoğunuzunkini. Şey diyorsunuz hani artık oyun döndü sıktı iyicene. Maddi durumu iyi olan alıyor falan parayı basan alıyor diye gayet de katılıyorum size bu durumlarda.
Aynen. Aynen ya. Bir bir oyun bilmiyorum abi ne oldu ya, biz hani bir aralar oynardık, severdik yani, güzeldi. Herkes de izledi yani, videolardan da anladım. Hani oyunda bir bir takım değişiklikler olmuş biz oynamaya Anıl'ın dediği gibi. Oyun görevlileri Anıl'ın dediği gibi bu konuda birazcık şeyler yani. Oyunu değiştirme çabasındalar ve oyun değişti, bu sefer biraz farklı olmuş senin dediğin gibi Anıl.
Aynen. Ya oyun sıktı onun için biraz.
Ya oyun abi güzel tamam da yani farklı bir oyun. Hani böyle bu takım oyunlar pek gözükmüyor piyasada. Joy Game e, sürüyor bu piyasaya işte bu oyunları, bu tür oyunları. Anıl da ben biz Anıl e, ne zamandır oynuyoruz bu oyunu?
Ben bu oyunu altı yedinci sınıfın sonundan beri oynuyorum sanırım ya. Şu an on birinci sınıfım. beş sene oldu.
Aynen, biz de aynen Anıl'la aynı yaştayız. Farklı okulda okuyoruz. Ben Anıl sen göstermişsin herhalde. sekizinci sınıfa gidiyordum ben herhalde. Hatırlıyor musun?
Aynen öyle bir şeydi hatırlıyorum.
Vallahi ben de oyunu işte dört yıldan beri oynuyorum dediğin gibi.
Oynuyorum da nasıl oynuyorum pek belli değil orası. Ama oyunu biliyorum yani.
Ya zaten oyun artık hani ben de yaklaşık sekiz dokuz ay oldu oynamıyorum. Yani yaklaşık hatta bir yıl olacak yakında. bir iki aya. Artık oyunun zevki kalmadı gibi düşünüyorum.
Valla dostum e, oyun çok değişmiş ya. Valla bana göre de çok değişmiş yani.
Aynen bayağı değişti.
Ama geri dönüşümüz çok iyi oldu değil mi arkadaşlar? Aynen. Bu videoyu gören arkadaşların sevincini şu an e, kendi böyle çok merak ediyorum yani.
Gayet güzel.
Bu YouTube'a bakıp bizim kanalı gördükten sonra işte abi Cengiz Han falan ne zaman gelecek diyordu. Cengiz Han videolarına ara mı verdiniz? Ben de bilgisayar topluyordum arkadaşlar. Yeni bilgisayar topluyorum. Onu bekliyordum. Bu bilgisayarda sıkıntı çıkmıştı. İşte sonra da hallettim o sıkıntıyı. Allah izin verirse videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Berkay bitti mi görev?
Dostum bitti görev. Hadi geri dönelim.
Biraz da başka yerde keseriz.
Aynen dediğin gibi. Bu şeyde level atlayabilir miyiz? Hiç level atlayamayız gibime geliyor.
Atlarsın büyük bir ihtimalle.
Dostum ama görevi teslim ettik. Yarım tüp bile ilerlemedi.
Hmm, vallahi o zaman bilmiyorum.
Atlayamayız gibime geliyor. Sence nereden bir şey antik girmemiz lazım bizim değil mi?
Anti süresi bitti Berkay ya. on buçuk, sekiz buçuk, on buçuk arası.
Ha doğru doğru. Şu an on bire yirmi beş var. Kanka ooo.
Aynen o geçti bitti.
Gıdım insan ol.
Aldın mı birini? Gel gel.
<laughs> Dostum nereye?
Yanlış yere gidiyorum lan. Bu sefer labirentte keseriz.
Oo labirent diyorsun ha.
Büyük.
O da iyiymiş. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu farklı bir şey yapalım bu sefer de labirentte keselim. Anıl, labirent kaçıncı kat dostum?
Ee, altıncı kat.
Kanka bende labirent ışınlanma geçidi şu an yok.
O zaman yürüyeceksin.
Yürüyen binek. Çok saçma bir espri oldu.
Baya, bayağı bir uzun sürecek yürüyüşün ama
Dostum nereden gidiyoruz? Bize bir öncülük et.
o zaman gel birlikte gidelim. Dur bekle geliyorum.
Kanka geri gel. Shadow Eagle. Allah Allah üf. Adam okçu ya. Anıl bir aralar böyle çok iyiydin de bu oyunda herkes ne olmuş lan böyle hayvan gibi olmuş ibneler.
Ya işte Berkay o da aynı şekilde O G'lerin yani oyun görevlilerinin problemleri. Ya eskiden hani ne bileyim oyunun zevki vardı. Pek şeyi yoktu. Ee, emek emek şeklinde kasan da alıyordu. Emek şeklinde kasmayan da alıyordu. Şimdi işte şu altın tulpar falan çıktı. O tarz şeyler çıktı.
Sana mesela şunu söyleyeyim, ben takip ediyorum etkinlikleri hala ama katıldığım bir şey yok. Hani oyunu da oynamıyorum artık. Şu şeyler geldi mesela, geçen gördüm beş yüz liraya yatırana kaç işte bir yedinci nesil altın turparla Ares dayanıklılık seti veriyor. Yani pek adil değil bence ve gerçekten sıktı oyun yani. Çıkardığı binekleri gördüm. İğrenç şekilde binekler çıkarmış.
Hayvan gibi abi, yatmaz ki onlar.
Ya yapmaz zaten, yapmaz ki onlar.
Sağlam işte abi, ne yapacağız onlara karşı? Bilmiyorum yani. Oyun değişti ya.
Ya oynayan oynayan alır da işte. Artık şey kalmadı, bize iki kalmadı oyun.
Şuradan ben şuradan gideyim de. Aynen doğru gidiyormuşuz. Neyse daha dostum, ne yapacağız, oynayacağız oyun e, güzel ya. Hala pek öyle şey yapmadı ama yine de bazı bir takım değişiklikler yapmışlar. Dediğin gibi. Şuradan dayı şuraya devam edelim. Aynen. Bundan sonra arkadaşlar e, videolar devam edecek. Bu Cengiz Han serisi en acayip serimiz oldu. En uzun devam eden serimiz, en çok izlenen serimiz, en çok aksayan serimiz. Vallahi hepsi karışık yani. Anlayacağınız. Dostum bura mı?
Berkay dur. Buna vur.
Boss mu kesiyoruz? Ne yapıyoruz?
Al öldür bunu. Aynen ona item düşecek. Aa düşmedi şansımıza. İkimizin de leveli bayağı bir yüksek geldi. Hadi devam edelim.
Aynen.
Arkadaşlar yani tecrübe kasmak için level almanızı sağlamaz ama bineklerinizin kasılmasını sağlar labirent. Labirentte otomatiğe bırakırsınız kesebileceğini düşünüyorsanız ölmeden. Yani kesemezseniz de şey yapın. Parti oluşturun. Bir tane tanklamasına bir oyuncu alın. O kessin, siz onun yanında bırakın çarı açık kalsın. Yani sizin bineğinizi bayağı bir kasar.
Sabaha kadar otur abi. <laughs> Akşam yatıyorsun kalkıyorsun. Oha binek yüz level olmuş lan. Labirent üçüncü kata geldik.
Daha iki kat daha var Berkay.
Çık çık bitmiyor. İlahımız kurudu. Asansör yapın dayı.
Arkadaşlar isterseniz diğer bölümde de size şeyleri tanıtırız. Ee, işte oyun oynuyorsanız biliyorsunuzdur, yeni şeyler çıkmış. Ben pek bilmiyorum ama öğrenirim. Şey, şu pazar parası kazanmak için e, görevler falan çıkmış. Onları tanıtabiliriz isterseniz.
Ha aynen dostum. Onları bir tanıtalım istersen arkadaşlara da bir şöyle e, rehber bölümü olsun.
Aynen.
Devam edelim şuradan dostum.
Vay be es- eski zırhımı buldum Berkay.
Allah Allah. Neredesin dostum? Geliyorum dostum.
Oo, George ne yapıyorsun? Selamünaleyküm dayı.
Eski zırhım buymuş.
Kardeş bak hele. Buradan e, labirent beşinci kata gideceğiz.
Kardeş şuradan devam et.
Aynen.
on metre sonra sağdan bulursun bir yerde.
Giderken sağda, gelirken solda. Mülayimin yeri. <laughs> Allah Allah. Hadi gidelim dostum.
Haydi gidelim. Haydi gidelim.
Haydi gidelim. Haydi haydi. Çok saçma bir şey oldu. Burayı kessek mi ne yapsak?
Bu arada videomuz kaç dakika oldu Berkay?
Dostum şu an video ne kadar oldu? on dakika falan olmuş.
Kaç dakika yapacağız?
yirmi dakika falan dostum.
Tamamdır.
yirmi yirmi iki dakika.
Sonra eğleniriz.
Bu arada Anıl öyle geçerken canım sıkıldı kardeş siz hayırdır falan der gibi.
<laughs>
iki üç bir şey kesin bari.
Aynen. Ya bu labirent çıkmak sıkıcı ya.
Bir bitmediniz amına. <laughs>
Berkay sen niye hiç açmadın ki şeyi? Ee, kap, ışınlanmaları. Konuşamadım.
Kardeş benim e, ışınlanma normalde açık olması lazım da. Şeyden birkaç aydır girmiyorum ya da belki de açmamışımdır.
Açmamışsındır çünkü açıyorsun normalde. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim bakın mesela oyun içindeki adaletsizliği. Daha iki üç ay önce beni kesmeye çalışan ama eksi bir damage vuran insanlar şimdi gelmiş bana on iki, yüz on iki level olmuş. Gitmişler işte Ares Diamond Full nedir?
Tak bir vuruyor.
Cooper falan filan almışlar. Şimdi tekliyorlar ama hani şöyle bir yerden bakın. Bana konuşuyorlar oradan da aramızda yaklaşık beş altı ay var. Benim oynamadığım süre hakkında. Yani ben baktım tamam oyuna para yatırmış olabilirim. Öyle aptallıklarım da oldu. Ama cidden size tavsiye etmem. Çok gereksiz bir şeyler.
Aynen. Bak mesela ben para yatırmadım abi. Bu etkinlikten kazandık biz bu çarı.
Yani zaten eğlence için oynuyorsunuz. Bir yarışmaya girmeyin. Yarışmaya girseniz emin olun geçemezsiniz. Ben o hataya kapıldım. otuz beş kırklı yaşlarda insanlar yapıyor bunu. Hani adamlar maddi durumları iyi. üç bin beş bin gelirleri var. Ne varsa ekliyorlar üstlerine.
Çatır çutur gömüyorlar.
Aynen Berkay öyle.
Valla günlük çok para yatıran insan var ya. yirmi beş milyara çar yapmış adam. Bizim Kadir abi anlatıyor. Diyor ki oyunun en iyi çarı diye yirmi beş milyara yatırılıyor. Oğlum manyak mısınız nesiniz, yirmi beş milyar para mı yatırılır?
Eskiden bir karakter vardı, adını unuttum da hatırlamıyorum. Belki arka, izleyenler arkadaşlar bilir. Çünkü ben oynamadığım için vardır işte hiçbir şey hatırlamıyorum pek. Kaç? Yüksekti yüz yirmi beş levelde hatırlarsam ismini söylerim oyun içinde. Bine sadece bine üç buçuk milyardı.
Aynen.
Adam günde bine üç buçuk milyar arkadaşlar.
Oo.
Bakın bir aylık parayı adam buraya vermiş.
Satıyorsun, bir buçuk daha koyuyorsun, Şahin alıyorsun, yanlıyorsun. <laughs> Akşam Turgut Özal'da deli gibi yanlıyorlardı Şahin'le, gördün mü sen? Anıl bilir zaten, orada iki tane Şahin var, bir de egzozu açmışlar. Gülmekten yere yattık ya.
Öyledir ya, öyle tipler var Berkay.
Vallahi üç milyarlık arabaya on milyarlık ses sistemi taktıran insanlara ne diyeceğim çok merak ediyorum ya valla. Adam üç milyarlık arabaya <laughs> on bir milyarlık şey taktırmış. Gördün mü sen onu YouTube'da videosunu?
Yok vallahi görmedim.
Murat yüz otuz bir on bir milyarlık ses sistemi taktırmış ya.
Berkay şimdi bu kaçıncı görevin senin?
Efendim dostum. Valla dostum bizim ikinci olması lazım.
İkinci. Bunu, bunu da yapalım.
Aynen öyle.
Ondan sonra bakalım başka neler var. Bulabileceğimiz şeyleri araştıralım bakalım. Şey Pekin'e falan gidelim.
Aynen, buralar buralar zaten hızlandırmayı hızlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de sıkıcı olmasın diye acayip acayip sesler gelebilir, kusura bakmayın. Hızlandırınca sesim bir acayip var ya. Hani öyle programlarda hızlandırıyorlar ya. Onun gibi aynı.
Parkurdan hatırlıyorum ben de kaç kere yaptım onu.
Aynen. Bu arada arkadaşlar Anıl Parkurcu, e, Anıl'ın parkur kanalının e, şeyin açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Oraya da açıklamalar kısmına koyacağım. Gerçekten e, Anıl'la ben de kameramanlık falan yapıyorum. Anıl'ın parkur grubu var. Oradan da e, videolar falan var. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Bitti mi Berkay?
Dostum bitti. Yo, bitmemiş. on üç tane pardon.
Tamam bir saniye.
Ee, bu arada benim şey e, Anıl seksen altı level olmamız lazım dostum.
Onu bilmiyorum Berkay. Bugün olur musun olmaz mısın ama.
Bakalım abi, bronşların hepsini takacağım ya. Hayvan gibi yapar lan bu bizi.
Ya bronş bilmiyorum. Bence pek önemli bir şey değil.
Kardeş can kasıyor ya, o önemli ya bence.
Ya o değişir ya. Bak sana bronş atayım mesela. Şunu diyorsun. Şunu diyorsun büyük bir ihtimalle paylaşayım.
At dostum. Bir dakika. Şuradan tıklayalım, pardon. Oyunu da unutmuşuz iyice. Aynen bu bu aynen bende var.
Ya pek önemli bir şey değil ya. Zaten hani artı beş artı altı falan olmuyor kolay. Kolay bir olan bir şey değil. O da cidden para harcıyorsun. Bir de kristal harcıyorsun. Kristal de pahalı zaten bulunmuyor. Yani bence pek uğraşma.
Kardeş ben şeyde e, Pekin'de onu çok çabuk yapıyorlar diye biliyorum ben.
Kardeş yapıyorlar derken nasıl?
Hani mesela biz kendi Moğol devletinde olmuyor ya.
Ha, üretmeyi kastediyorum.
Pekin'de e, olabiliyormuş öyle. Daha çabuk falan oluyormuş.
Ya üretmeyi yaparlar. Üretme sıkıntı yok ama artısını basmak zor. Anladın mı?
Ha işte diyorum ya, artısını basmak diyorum. Pekin'de diyorum daha kolay. Sen bilmen lazım onu.
Ya daha kolay diye bir şey yok Berkay ya. Onlar hep yalan dolan. Biz hep denedik yani, şey derler de büyülemeye de Pekin'de kolay derler. Şey yok e, başkentte zor derler. O da işte bir işe yaramıyor.
Vallahi dostum aynı mı diyorsun?
Aynen aynen.
O zaman bir ara bir deneyelim seninle. Arkadaşlar da bir şey olsun. Görsünler.
Size büyüleme taktiği ne verebilirim arkadaşlar? Şöyle yaparsınız. Artı altıya çıkartırsınız normal otomatikle. Yani en büyük şeyi bu. En çok tutan yol bu. Artı altıya çıkartın otomatikle. Otomatikle artı altıya çıktıktan sonra bir tane düzden basın kendiniz. Artı yedi olması lazım. Hani yüzde yüzde yirmi şansınız varsa o yüzde yetmiş, yüzde seksene çıkıyor o şans.
Aynen.
Sonra bir daha artı yedi olduktan sonra bir daha basarsanız gene yüzde sekiz olma şansı var. Onun sekiz yıldız. Yani şansınızı deneyin. En yüksek böyle oluyor. Yok işte Pekin'deymiş, yok başkentteymiş. Onlar salak.
Öyle mi diyorsun dostum?
Aynen artı altıya otomatikten geçirin, gerisini düz basın. Deneyin.
Vallahi olmaz diyorsan olmaz dostum. Neyse şu Acemi Birliği'ni teslim edelim.
O zaman şuraya gidelim. Sen de hem ışınlanmayı açmış olursun.
Işınlanmaya gidelim. Allahu Akbar. Anladın. Kardeş bir Allahu Ekber diye bir Allahu Ekber düştü diye bir şey var abi. Gülmekten öldük yani. İzledin mi sen onu?
Vardır. Yok vallahi duymadım.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adam bir Allahu Ekber diyor. Görmen lazım ya.
Bu ışınlanma nerede ya, bir dakika.
Dost.
Ha şurada.
Şuradan bakıverelim hemen haritadan ya. Işınlanma park.
Gel gel.
Ha tamam tamam labirent. Selamun aleyküm dayı. Şuraya bir asansör yaptırın, para vereceğim artık.
Bundan sonra şimdi bir Pekin'e gidelim bakalım Pekin'de neler oluyor.
Aynen. Pekin'den sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
Bu video biraz sıkıcı oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ee, yirmi dakika olmuş Anıl, haberin olsun. yirmi dakikayı da geçmiş hatta. Pekin'e gidelim bir gezelim, ondan sonra videoyu bitirelim istersen.
Tamamdır.
Ben şimdi şu görevi teslim edeyim.
Hani arkadaşlar videomuz biraz sıkıcı olmuş olabilir ama aldırış etmeyin.
Aynen. Şuradan acemi.
Şey yapın. Mesela ben konuştum ya o, o oyun görevleriyle ilgili, yaptıkları şeylerle ilgili. Sevmediğiniz ne varsa yoruma yapın. Emin ol ben onu arenaya çok rahat iletirim. Yani adam zaten bana gıcık, kaç kere beni Facebook'ta falan banlamışlığı var.
Anıl bayağı uğraşmışsın kardeş herhalde o gelirine.
Ya bayağı bir uğraşmıştım var, beni tanırlar yani.
Allah Allah. Benim, benim e, işte şeyim var. Selamım yeter falan.
Ee, o mantık.
Yani sizden de iste-
Selamımı söylesem oradan bana iki çay gönderirler.
sizden de istediğim bu arkadaşlar, hani oyundan sevdiğiniz taraflarımı, yeniliklerle ilgili sevdiğiniz, sevmediğiniz taraflarımı yazın. Biz onun için istediğinizi yaparız. Hani çabalarız en azından yapamasak da. Oyunda sevmediğiniz şeyleri düzeltmeye çalışırız. Sevdiğiniz şeyleri arttırmaya çalışırız. Ki sevdiğiniz şey olarak büyük bir ihtimalle hepiniz çürük ruh isteyeceksiniz. Bilmiyorum, büyük bir ihtimalle yapabiliriz. Yani siz yazın yorumlara.
Aynen dostum, dediğin gibi yorumlar kısmında hem eee açıklamalar kısmında hem Anıl'ın parkur kanalını, yorumlar kısmına da arkadaşlar istediğiniz istekleri yazın. Anıl'la ben eee O G ile konuşup eee, isteklerini söyleyeceğiz. Bakalım ne yapabiliriz yani oyunda pek benim sözüm geçmez de Anıl bakalım bir şeyler yapabilecek mi bize yardımcı olabilecek. Anıl dostum neredesin?
Pekin demişsindir, geliyorum.
Dayı. Vallahi burada çok adam vardı, hayvan gibi kasması şimdi oyun. Ulan bu ne lan? Minicik bir ne mi? Vay yavrum sen ne yapıyorsun lan burada?
Ateş kirinde mi?
Eh, İbneye bak. Aa, Anıl gelmiş. Dostum hadi gidelim.
Bir dakika.
Bu arada bir pazar çarşıya bir gidelim. Evdeki hesap çarşıya uyuyacak mı bakalım.
Bir saniye, bir şu yeni bineklere bir inceleme istiyorum. Aa, neyse adam ışınlandı. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim dostum. Şuradan gidelim dayı. Evet. Selamun aleyküm. üç kilo bir lira. üç kilo bir lira.
Aha Mahşer.
Allahu akbar. Oha ne oluyor lan? Kardeş siz hayırdır lan?
Arkadaşlar bu Mahşer diye bir oyuncu var şurada.
Aynen.
Gör. Berkay neredesin?
Dostum ben buradayım. Şuradayım bak. Ha gördüm seni aynen.
Oo, etkinlik var. Vurabiliyoruz mu? Vuruyoruz.
Oo, ananı avradını satayım.
Ama tek yedim, öyle bir durum var.
O neydi lan öyle?
Dalan yok. Çok tuhaf arkadaşlar. Bu normalde bu gördüğünüz kral haydulardan hani çok sağlam binekler çıkıyor. Çok sağlam binekler, itemler falan çıkıyor ama şu an nedense kimse dalmamış. Yani bu pek e, en, ender göreceğiniz bir şey değildir bu.
Çünkü anasını avradını sülalesini hoplatır buradan.
Normalde şimdi kapışıyor olmaları lazım bunlar için.
Vallahi o adamlar yani denk gelmemiş yani ya da götü yemiyor kimsenin dalmaya ya.
Ya aslında yüz yirmi level üstlerinin hepsi dalar da. Bilmiyorum, sanırım artık uğraşmıyorlar, değer vermiyorlar.
Aynen.
Tuhaf.
Tuhaf. Neyse burada videoyu bitirelim istersen Anıl.
Aynen olur Berkay, bitirebiliriz.
Dostum gel şuraya da bir inelim binekten.
Dur dur gel şuraya gidelim.
Dostum geliyorum. Koş bakayım hop. Zıpla. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver. Ne acayip bir video oldu ya bu. Dönme dolap. El, kutu kutu pense elmamı yerse. <laughs> Arkadaşım anı. Vallahi hatırlamıyorum en son ne zaman söyledik onu. Neyse hadi burada bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, Cengiz Han iki oynuyorum. dokuzuncu bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anıl, sana, senin son söyleyeceğin şeyler neydi dostum?
Hiçbir şey yok arkadaşlar. İşte istediğiniz yorumları yazın siz yorumlara. Biz O G'leri iletiriz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.